Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in yirmi dördüncü cüzü iman konularını, imanın sonunda insanı götüreceği cennete ait görüntüleri, küfür konularını, yani Allah'a isyan konularını ve Allah'a isyanın insanın sonunda götüreceği cehennem ateşini farklı üsluplarla gündeme getiren önemli ayetler, konusu bakımından öncelikle düşünülmesi anlamında önemli ayetlerle doludur. Yoksa Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayeti öbüründen daha az önemli değildir. Biz bunu niye söylemeye ihtiyacı hissederiz? Yani mesela iman konusu bu ayette çok önemli öne çıkmaktadır. Namaz konusu filan ayette öne çıkmaktadır. Ebeveyne hürmet konusu filan ayette öne çıkmaktadır deriz. Yoksa mümin, Kur'an-ı Kerim'in birinci ayeti Bismillahirrahmanirrahim'dir. O ayetten son ayeti minel cinneti ven nas ayetidir. O ayete varıncaya kadar hiçbirini diğerinden herhangi bir şekilde farklı görmez, göremez. Bizim Kur'an'da bir ayeti şu ayet bir numara, bu ayet iki numaralı değer taşıyor diye tasnif etmemiz imanımıza ters düşer. Nauzu billahi teala. yirmi dördüncü cüzde ihlas, tevhid ve müşrikleri tehdit öne çıkmakta. İlk konu olarak Allahu Teala'ya yapılan ibadetler ihlas üzere olacak. Yani kul Allah'ın rızasından başka bir şeyi dert etmeyecek. İhlas bu demek. Tevhid ehli olacak mümin ne demek? Sadece Allah. Kainatta başka güç yok. Böyle iman edilecek. Böyle tevhidi bu mantıkla anlayamayan birisi şirke düşmüş olur. Şirki de ve müşriki, yani şirk yapan kişi de müşrik demek. Onu da Allahu Teala ateşle tehdit ediyor. Bunlar konuşulurken ayetlerde bir nokta adeta kalın puntolarla yirmi dördüncü cüzde önümüze konuyor. Allah'ın rahmetinden umut kesmek yasak.
Alkol yasak olduğu gibi, zina yasak olduğu gibi, Allah'ın rahmetinden umut kesmek de yasak. Kim olursan ol, ne yaptıysan yap, tevbe eden herkes için Allah'ın rahmet kapısı açık. Kanun bu. Bu özellikle karşımıza çıkarılmaktadır. Aksi takdirde insanları filan günah, şu yanlış, şu eksik diye şeytan cehennemi benimser hale getirebilir nauzubillah. Hiçbir insan hatasından dolayı benim yerim cehennem, baştan biz razıyız, haşa böyle bir şey diyemez. Bu yasaktır. Böyle düşünmek, zina düşünmek gibi kumar, faiz, hırsızlık, yalan düşünmek gibi bir günahtır. Kebair günahlardandır. İnsan niye Allah'ın rahmetine eremez? O rahmeti aramadığı için, o rahmete minnet etmediği için, gerekli kapıya vuruşu, yalvarışı yapmadığı için. Kim tövbe ettiyse o tövbesinden sonra Allah'ın rahmetine kendisini ulaşmış olarak bulur. Kanun budur. Bu özellikle farklı üsluplarla yirmi dördüncü cüzde de önümüze çıkarılmaktadır. Bu cüzde çok tatlı bir şekilde kafirlerin ve müminlerin nasıl grup grup cehenneme ve cennete sevk edilecekleri de anlatılmaktadır. Kafirlere size Allah'ın ayetleri gelmemiş miydi deyip şimdi yürüyün bakalım grup grup zümre zümre cehenneme sevk edilecekler. Aynı şekilde müminler de meleklerin davetiyle, davetiyle ve rehberliğinde biiznillahü teala cennete doğru götürülecekler diyor Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim. Ve Allah'ın mağfireti, tövbeleri kabulü ama mağfiretine ve tövbeye tenezzül etmeyenler için de azabının çok şiddetli olduğu bu cüzdeki ayetlerde karşımıza çıkarılmaktadır. Gereksiz lakırdılarla mücadele edip ömür çürütmenin yanlış olduğu anlatılmaktadır. Bu cüzün enteresan, yani yirmi dördüncü cüzün enteresan e, bilgilerinden birisi de meleklerin müminler için istiğfar eder oldukları bilgisidir. Yani melekler ki onlar Allahu Teala'nın arşının etrafındalar. Onlar mümin kulların affedilmesi için dualar ederler. Bu ne muhteşem bir nimet. Bu ne güzel bir lütuf Allah'tan. Yani melekler de Allah'ın kulları, onlar da Allah'ın yarattığı mahlukatı. Fakat binlerce senedir mümin kullarını affet ya Rabbi diye dua ediyorlar. Mümin olmak meleklere böyle bir sempati beslemek durumuna getiriyor mümini. Neden? Çünkü onlar benim dua makinalarım. Otomatiğe bağlanmış, devamlı bana dua ediyorlar. Her La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip mümin vasfı kazanan biiznillah bu duadan nasibini almaktadır. Ama meleklerle iletişimi şu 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 sebeplerle yüz noktadan olan birisi meleklerden yüz kere bu duayı alıyordur günde. Melekleri sadece cenaze namazında mesela orada dua ederken hatırlayan birisi ya da öyle bir şey çocukken bize ezberletilmişti diye hatırlayan birisi de ömründe bir defa alıyor veya almıyor gibidir. Yani bu dua da isim soyad alfabetik sırasına göre gelmiyor insanlara. Nasibin kadar ve senin koşman kadar geliyor. Tıpkı ne gibi? Yağmurda normal yürürsen, mesela yağmur saatte bir litre düşüyor. Sen normal yürürsen işte bir ıslanma çeşidin oluyor. Biraz daha koşarsan daha fazla ıslanıyorsun. Çok koşarsan daha fazla ıslanıyorsun. Arabanın sileceğini yetiştiremiyor mesela. Silecek niye yetiştiremiyor? Hız yapınca araba cama düşen yağmur oranı düşüyor. Müslümanlığı yaşayışın da senin ve ibadet yapışın da bu hız açısından böyle olunca otomatik olarak meleklerin yeryüzüne doğru yağmur gibi düşen müminlere yaptıkları istiğfarlar, onların affolması için yaptıkları dualar da sana o şekilde düşüyor veya düşmüyor. Kıyametin azameti, büyüklüğü ciddi bir şekilde bir kere daha yirmi dördüncü cüzde karşımıza çıkarılmaktadır. Bu cüzde farklı konulardan biri de Firavun sülalesi içerisinde, Mısır'daki Firavun sülalesi içerisinde mümin olduğu halde sarayda kendisini gizleyen birisinden söz ediliyor. Onun Allah'ı ve imanı nasıl dillendirebildiği o sarayda örnek olarak anlatılıyor. Pek çok Allah'ın nimeti hatırlatılıyor. Allah'ın nimetlerine rağmen nankörlük eden insanların durumu vurgulanıyor. Kur'an-ı Kerim'e karşı inattan başka bir dayanağı olmayanların nasıl saygısız davrandıkları ve akıbetlerinin ne olacağına dair bilgi veriliyor. Çünkü gökler ve yer Allah'a teslim olmuşken Allah'ın kitabına inat eden ve karşı duran bir kafirin neler hak etmiş olabileceği özellikle hatırlatılıyor. Ve bu cüzde farklı konulardan biri de kötü arkadaşın neye mal olacağıdır.
Bir dakikalığına da olsa insan kötü bir arkadaşla beraber bulunmamalı. Çünkü arkadaşın süslemesi şeytanın süslemesinin yerine geçebilir kötülük bakımından. Ve kafirlerin insanları Allah'tan, Kur'an'dan uzaklaştırma konusundaki inatlarının hiç bitmeyeceğini, müminlerin bunlara hazır olması gerektiğini Allahu Teala bize bir kere daha anlatmış oluyor. Ve Allahu Teala kafirler istese de istemese de bu Kur'an'ın azametinin er geç dünyanın her tarafına ulaşacağını, kafirlerinin, kafirlerin direnişinin ve karşı duruşunun, barikat oluşturmalarının boşuna bir emek olduğunu, Allah'ın azameti görülmesi için ufuka, göklere ve insanın kendi yaratılışına bakmasının yeterli olacağı haber verilmektedir. yirmi dördüncü cüzünde Kur'an-ı Kerim'in ana hatlarıyla. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.